Evet, son dönemde beş G lansmanları ve hız rekorları ile gündemdeki Nisan ayında da kullanıma başlanmasını bekliyoruz. Ama diğer yandan gerçek hayat bambaşka akıyor. Ee, Türkiye'de maalesef hala pek çok bölgede fiber internet yok. V D S L zor bulunabiliyor. Hatta bazen yazlık sitelerde sabit hat başvurusunda bulunmak bile ayrı bir maceraya sürüklenebiliyor, sürükleyebiliyor insanı. Dahası şehrin göbeğinde internet çalışması sebebiyle iki üç gün birçok mahallenin internet erişimi kesilebiliyor ki e, kısa bir süre önce benim de başıma bu geldi. E, böyle durumlarda tüm yükü akıllı telefonun hotspot'una bindirmek hem bataryayı hem de kota paketini kısa sürede tüketebiliyor. Bu noktada güzel bir çözüm var. Bugün inceleyeceğimiz Mercusys M B iki yüz otuz dört G modeli. Bu cihaz dört G Plus Cat altı bağlantısını A C bin iki yüz sınıfı çift band Wi-Fi ile birleştirerek SIM kartla çalışan cep telefonu mantığını küçük bir ev ofis modemine dönüştürebiliyor. Tek bir nano SIM kartla altmış dört cihaza kadar internet paylaşabilen bu kompakt kutu beş G'yi beklediğimiz bu günlerde dört G Plus hızını eve, yazlığa, ofise ve sahaya taşımanın pratik yollarından biri olmaya aday. Evet, Mercusys M B iki yüz otuz dört G kutudan çıktığı anda klasik bir operatör modeminden çok sade bir ağ cihazını andıracak seviyede bir cihaz. Ee, beyaz gövdesi, keskin olmayan hatları ve masaya bu şekilde dikey oturan yapısıyla beraber salonda, ofiste ya da masa üzerine tezgahta durduğunda göz yormuyor. Mercusys zaten kendi kendine ev kullanıcıları ve küçük ofisler için pratik çözümler sunan bir marka olarak konumlandırıyor. Arkasında da T P-Link'in yıllardır ağ dünyasında edindiği tecrübe var. Pek çok modelini daha önce incelemiştik. Şimdi cihazın çevresine baktığımızda iki tane arka tarafta iki tane gigabit Ethernet portu olduğunu görüyoruz. Bunlardan biri WAN LAN olarak çalışıyor. Diğeri de klasik LAN portu olarak görev yapıyor. Yani e, M B iki yüz otuz dört G yalnızca SIM kartlı bir dört G modem değil, gerektiğinde kablolu bir router gibi davranabilecek esnek bir gövdeye sahip. Nano SIM kart yuvası ise hemen cihazın yan tarafına konumlandırılmış, ulaşımı zahmetli bir yer değil bu anlamda. Hemen yan tarafta kolayca takıp çıkartabileceğiniz bir pozisyonu duruyor. Bu da istediğiniz zaman buradan kartı kolay bir şekilde takıp çıkartmanıza olanak tanıyor. Günlük hayatta teknik terimlerle uğraşmak istemeyenler için en kritik kısım kurulum süreci tabii ki. Mercusys burada işin zorluğunu, zorluğunu büyük oranda üzerine almış. Çok kolay bir kuruluma yapacağız. Ee, dünya çapındaki çoğu servis sağlayıcıyla uyumlu olabilmesi için cihazda hem F D D L T E hem de T D D L T E desteği sunuluyor. Bu da farklı ülkelerde ve operatörlerde kullanılan dört G bantlarının büyük bölümüyle uyumlu olması anlamına geliyor.
Nano SIM kart yuvasına sim kartınızı taktığınızda ve cihazı açtığınızda sim kartınız kilitli değilse, yani pin kodu yoksa A P N ayarlarıyla oynamaya gerek kalmadan doğrudan L T E şebekesine bağlanabiliyorsunuz. Eğer sim kartınızda pin varsa, pin korumluysa karşınıza çıkan engel de zaten çok büyük değil. Mercusys uygulamasıyla beraber telefondan kurulum adımlarını takip ederek pin kodunu girip sim kilidini açabiliyorsunuz ya da web arayüzünden yapıyorsunuz bu ayarları. Buradan da gelişmiş menüye girip doğrulamayı buradan tamamlayabiliyorsunuz. Böylece dört G Plus bağlantıyı ayağa kaldırmak neredeyse bir powerbank'i takmak kadar kolay bir hale geliyor. Kurulum sonrası Wi-Fi adını, Wi-Fi ağ adını değiştirmek ve şifresini değiştirmek ya da işte misafir ağı tanımlamak veya cihaz adlarını düzenlemek için yine Mercusys uygulamasını kullanıyorsunuz. iOS ve Android tarafında ücretsiz olarak sunuluyor bu uygulama. İşte şu ayar neredeydi diye menülerinde kaybolmadan birkaç dokunuşla temel ayarları yapmanızı sağlayabilecek ölçüde kolay bir uygulama kullanımıyla beraber. Cihazın kalbinde ise dört G Plus Cat altı modemi var. Mercusys bu yapı ile üç yüz megabit'e kadar e, indirme ve elli megabit'e kadar upload yani yükleme e, teorik hızlarına ulaşılabildiğini söylüyor. Bu hızlara iki L T E taşıyıcısını birleştiren taşıyıcı birleştirme teknolojisi sayesinde ulaşılıyor. Yani klasik Cat altı modeme göre teoride iki kata varan L T E hız artışı bu cihazla mümkün oluyor. Kağıt üzerinde bu rakamlar gerçek hayatta elbette operatörün baz istasyonu yoğunluğuna, e, kapsama gücüne, bulunduğunuz bölgenin topografyasına ve hatta günün saatine göre tabii ki değişiklik gösterebiliyor. Mercusys de zaten maksimum dört G hızlarının her zaman garanti edilemeyeceğini, şebeke koşulları ve çevresel etkenlerle sınırlı olduğunu açıkça vurgulamış. Ancak şunu söylemek mümkün. Aynı sim kartı yalnızca telefonunuzda hotspot olarak kullanmak yerine bu cihaza, e, bu cihaz, cihaz gibi bir sabit dört G router'a taktığınızda anten yapısı ve yerleşimi sayesinde daha st-, stabil sinyal ve, e, dengeli hız ge-, grafikleri elde etmek çoğu senaryoda mümkün oluyor. Bu hız kapasitesi Full H D ve dört K video akışı, işte çevrim içi toplantılar, uzaktan eğitim noktasında veya bulut tabanlı iş uygulamaları ve hatta orta seviye çevrim içi oyunlar için fazlasıyla yeterli durumda. Evet, Mercusys M B iki yüz otuz dört G kablosuz tarafta Wi-Fi beş yani sekiz yüz iki on bir A C tabanlı A C bin iki yüz sınıfında çalışan bir cihaz. iki nokta dört gigahertz bandında üç yüz megabit'e kadar, beş gigahertz bandında ise sekiz yüz altmış yedi megabit'e kadar ka-, kablosuz hız sunuyor. Çift bantlı yapısı sayesinde basit I O T cihazları ve düşük bağlantılar iki nokta dört gigahertz üzerinde çalışırken, e, oyun konsolu, işte dizüstü bilgisayar ya da televizyon gibi yüksek bant genişliği isteyen cihazları da beş gigahertz'e, e, beş gigahertz bandına taşıyabiliyorsunuz. Cihaz içindeki yüksek kazançlı, e, antenleri ile beraber sinyal gücünü artırıp kapsama alanını genişletmek için çalışıyor. Evdeki kalın duvarlar, koridorlar ve farklı odalar arasında dolaşırken bağlantı kopmaları, e, kopmalarını minimuma indirmek bu anten düzeninin temel hedefi. Mercusys burada görünen anten yerine e, gövdenin içine gömülü bir yapıyı tercih etmiş. Bu hem tasarımı sade kılıyor hem de günlük kullanımda anten ayarlama derdini de bir noktada ortadan kaldırıyor. Bu cihaz aynı anda altmış dört cihaza kadar bağlantı sağlayabiliyor. Pratik hayatta bir ev ya da küçük ofis senaryosunda bu aile bireylerinin telefonları, iki üç tane dizüstü bilgisayar, akıllı televizyon, birkaç ağa bağlı küçük cihaz ve misafir telefonları ile birlikte bile rahatça nefes alabileceğiniz anlamına geliyor. Elbette tüm cihazlar aynı anda yüksek bant genişliği tüketen işlere yüklenirse tabii ki şebeke zorlanacaktır. Fakat cihazın hedefi zaten kurumsal seviyede onlarca ağır iş yüküne cevap vermekten çok günlük ev ve küçük işletme ihtiyaçlarını karşılamaya karşılamak yönünde. Cihazın kullanım senaryoları da tabii ki muhtelif. Evde, işte, doğada, tatilde, kısacası sabit hat çekmeyen veya geçici internet ihtiyacı olan her yerde kullanılabilecek bir çözüm. Ee, elektrik olan her noktada tek yapmanız gereken tabii cihazı fişe takıp sim kartı, e, sim kartı takarak bağlantıyı paylaşmak oluyor. Bu yaklaşım özellikle birkaç senaryoda öne çıkıyor. Yeni taşınılan evlerde sabit hat bağlanana kadar haftalarca mobil hotspot'u, e, hotspot ile idare etmek yerine sim kartlı, e, sim kartı bu router'a takıp tüm aileye Wi-Fi dağıtmak çok daha konforlu. Yazlıkta yılın büyük bölümünde otur, oturmasanız bile e, sezon açıldığında hızlıca internete kavuşmak için tek yapmanız gereken cihazı fişe takmak oluyor. Geçici etkinlik alanlarında ya da stüdyolarda sahadan e, çalışırken de yine aynı şekilde pratikliği hissediyorsunuz. Bir başka kullanım şekli de kamp ve benzeri hareketli yaşam alanları. Bu noktada bu cihazın bir MiFi gibi bataryalı bir mobil e, modem olmadığını, yani her zaman priz gerektirdiğini e, hatırlamak e, lazım. Eğer kamp gibi senaryolarda kullanacaksınız mesela T P-Link M yedi bin üç yüz elli modelini veya bu cihaz olan T P-Link M yedi bin gibi MiFi cihazlar daha çok işinize yarayacaktır. Ancak karavanda zaten sabit bir elektrik altyapınız varsa bu cihazı konumlandırdığınızda dört G plus bağlantıyı içerideki tüm cihazlarla paylaşabilen sabit bir karavan router'ına dönüşebiliyor. Mercusys M R iki yüz otuz dört G'nin yalnızca bir dört G router olmamak gibi önemli bir iddiası var. Az önce de bahsettiğim gibi üzerindeki WAN LAN portu sayesinde cihazı klasik bir kablolu router gibi çalıştırabiliyorsunuz. Kablo, fiber veya D S L modemlere bağlanarak Wi-Fi yönlendirici modunda çalışabiliyor. Bu ne işe yarıyor dersiniz? Örneğin ofisinizde veya evinizde halihazırda bir fiber ya da V D S L hattınız var ama arada yaşanan kesintiler canınızı sıkıyor. M B iki yüz otuz dört G'yi ana modeme WAN üzerinden bağlayıp dört G plus bağlantıyı yedek hat olarak tanımlayabiliyorsunuz. Böylece sabit hat çöktüğünde L T E bağlantı devreye girerek internetin tamamen kesilmesini engelliyor.
Bu küçük işletmeler için kasa sistemi, işte P O S cihazları, e-posta ve bulut tabanlı iş uygulamalarının ayakta kalması için önemli. Bu sayede bu sistem bu şekilde ayakta kalması mümkün hale geliyor. Tabii ki mobil internet dendiğinde çoğu kullanıcının aklındaki ilk soru kota ne kadar dayanacak oluyordur, olacaktır. Mercusys bu noktada sadece bir modem yapıp kenara çekilmemiş. M B iki yüz otuz dört G'nin yazılım tarafında e, akış yönetimi adı altında günlük hayata dokunan birkaç güzel ayrıntıya da yer vermiş. Bunlardan akış switch dört G veri erişimini tek bir dokunuşta açıp kapatmaya izin veriyor. Böylece evde kablolu bir internetiniz varken yanlışlıkla dört G kotasını e, tüketme riskini azaltabiliyorsunuz. Bir diğer özellik ise dolaşım switch özelliği. Bu da seyahatlerde devreye giriyor. Eğer sim kartınız roaming destekliyorsa yurt dışında veri kullanımını uygulama üzerinden hızlıca açıp kapatabiliyorsunuz. Bir diğer özellik olan limit ayarı kısmında ise aylık veri sınırı ta- tanımlayarak kota aşımını önlemeye çalışıyorsunuz. Limite yaklaşıldığında bu size S M S uyarısı şeklinde e, uyarıda bulunabiliyor. Güvenlik tarafına baktığımızda da burada geniş seçenekler var. Cihaz güncel standartlara uyumlu durumda. M B iki yüz otuz dört G W P A üç desteği ile beraber kablosuz ağınızı klasik W P A ikiye göre koruma katmanıyla güvence altına alabiliyor. E, Mercusys uygulaması ve web arayüzü üzerinden erişim kontrolü, ebeveyn filtreleri, uzak yönetim, e, ve yeniden başlatma zamanlamaları gibi gelişmiş ayarları da yapmanız mümkün. Böylece sadece ağ kurmuş olmuyorsunuz. Aynı zamanda bu ağın trafik kurallarını da kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Tabii ki bu cihaz her şeyi mükemmel yapan sihirli bir kutu değil. Kablosuz tarafta Wi-Fi beş tabanlı A C bin iki yüz sınıfına konumlanıyor. Yani en yeni Wi-Fi altı veya Wi-Fi altı E hızlarının peşindeyseniz bu cihaz size pek uygun olmayacaktır. Daha ulaşılabilir fiyatı dört G Plus odaklı bir kitlenin çözümü olacak o noktada. Buna rağmen ev veya ev ve küçük ofis için sunduğu kablosuz performans ürünün hedeflediği kullanım senaryolarını düşündüğünde bence gayet yeterli duruyor. Arka tarafta iki adet gigabit Ethernet portu olduğunu söylemiştim. Bunlardan biri WAN LAN, diğeri de LAN odaklı çalışıyor. Çok sayıda kablolu cihazın döndüğü büyük ofisler için bu elbette sınırlayıcı olacaktır. Ama işte yazlık, küçük işletme ya da ev senaryosunda çoğu zaman bu iki port gerekirse yanına eklenecek ufak bir switch ile birlikte işin içinden çıkmak için yeterli olacaktır. Evet, toparlamak gerekirse Mercusys M B iki yüz otuz dört G beş G'nin henüz sokağa inmediği ama çevrim içi hayatın durmaksızın aktığı bugünlerde gayet mantıklı bir köprü çözüm sunuyor bize. dört G Plus Cat altı ile üç yüz megabit'e varan e, teorik L T E hızı, A C bin iki yüz çift bantlı Wi-Fi altmış dört e, cihaza kadar bağlantı sağlayabilmesi ve W A N yedekleme desteğiyle beraber hem ev kullanıcıları hem de küçük işletmeler için güvenilir bir bir internet omurgasına dönüşebiliyor. Tak çalıştır sim kart desteği, Mercusys uygulaması ile kota ve dolaşım yönetimi, e, güvenlik tarafında da W P A üçün olması ve W A N yedekleme gibi özellikler cihazı telefonla hotspot açmaktan çok daha konforlu bir seviyeye taşıyor tabii. Eğer sabit internet altyapınızın, e, altyapısının zayıf olduğu bir bölgede yaşıyorsanız, sık sık yazlığa gidip geliyorsanız ya da işiniz gereği sahada çalışıyorsanız Mercusys M B iki yüz otuz dört G'nin dört G e, uzun süre işinizi görebilecek dengeli bir dört G router olmuş diyebilirim. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sorularınız varsa her zaman olduğu gibi yine bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben ErcanUğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.